Tesadüf olur da bu kadar olur. Şimdi Amerika Irak'a çöl fırtınası harekatını düzenledi. Yıl doksan birdi. Birinci Körfez Savaşı yani. Ve tam on iki yıl sürecek, iki bin yirmi, iki bin üçte sona erecek Irak Savaşı'nın fitili ateşlenmiş oldu. Amerika on iki yıl boyunca Irak'ın tamamen işgali ve Saddam'ın devrilmesi için fırsat kollamaya başladı. Irak'taki Kürtler Türkiye'nin de kontrolünde Talabani ve Barzani ile kontrol altına alınmaya çalıştı. Türkiye bayağı çalıştı o işe. Özal özellikle. Adamlar kırmızı pasaportlarla, Türkiye pasaportlarıyla gezdi. Kürt liderler, İran vesaire. Ama oralarda Kürtlerin en haylazı P K K'ydı. P K K'nın da biraz etkileri vardı. Tabii bir Barzani'ye kadar değildi. Ama orada da etkileri vardı. Yani Türk toprakları kullanılarak Irak Savaşı'nı planlıyordu Amerika. Ve bu süreçte P K K ilginçtir, defalarca ateşkes ilan etti. Tek taraflı Türkiye'ye ateşkes ilan etti. Gel benimle ateşkes yap, sen de yap, anlaşalım diye. Türkiye'nin Irak'ta oynanacak Kürt kartından korkmaması ve Talabani ile Barzani'ye gerekli desteği vermesi için önlem alınıyordu bence. Amerika P K K'ya o ateşkesleri yaptırdı. Şimdi bakınca daha iyi okuyorum. Yani oraya engel olmasın, biz Barzani, Talabani ile Irak'ta Saddam'a karşı iş pişiriyoruz. Sen de bu sırada P K K vesaire de karışmasın bu işe, sen de karışma, bak sen de rahat ol dediler, ona bunu yaptırdılar. Keşke aslında Apo'nun dili olsa da ben mesela keşke İmralı'ya gitsem de bunları konuşsam, canlı yayında yayınlasam. Yani bu ateşkesleri doksan üç, doksan beş, doksan sekiz, doksan dokuz bu ateşkesleri hangi telkinlerle yaptığını anlatsa. Aslında şu aşamada hakikaten bir canlı yayın, röportaj tam Apo için gerekli. Ne güzel olurdu. Böylece bizim de kendimizi eş başkanı varsaydığımız Orta Doğu'daki ülkeleri demokrasiye ve de asıl önemlisi federal sisteme kavuşturması önü öngören Büyük Orta Doğu Projesi'nin adımları da atılmaya başlandı. Birileri olsa da bunları anlatsa şimdi. Apo çok iyi okuyor bunları. Türkiye'yi şu anda yönetenlerden bile daha iyi okuyor. İçindeydi bunların otuz kırk yılın. O otuz kırk yılın içinde olan başka adam yok etrafta.
NATO ve Amerika müttefiki Türkiye bu ülkeler içindeki iyi kötü ama yani tek demokrasiydi. NATO müttefikisin, Amerika'nın müttefikisin, Türkiye. Bu Kürtlerin yaşadığı dört ülke var. Yani bunların içinde de en ehveni şeri biziz. Diğerleri biraz daha Sovyetikti, Baas'tı. İran apayrı zaten. Ama bizim de Kürt sorunu denilen bir sorunumuz vardı. Bu, bu sorunun da bu proje kapsamında, B O P kapsamında çözümü düşünülebilirdi. Ama nasıl? Orası biraz açık uçluydu bence. Tabii bu B O P'un bizi ilgilendiren ayağı en çok Kürt projesiydi. Devlet olamamış, tarihte devlet olamamış Kürtler. Hakikaten dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir nüfus, büyük bir nüfus yoktur devlet olmayan. Tek nüfustur onlar. Yani Irak, Suriye, İran ve Türkiye'de yaşıyor. Yapılan planlar önce Irak'a, sonra Suriye'ye, sonra İran'a demokrasi getirilmesi, en sonunda Türkiye'nin durumuna bakılmasıydı bence. Kürt projesi açısından. Yani hepsinde Kürt kartı oynanacaktı. Bunlar da eski Sovyetik ülkeler, Baas ülkeler, anti-Amerikan ülkeler. Kürt kartını biraz da ondan oynamak istiyorlar. Yoksa Kürtleri çok sevdiklerinden değil. Tabii böyleydi kuşkusuz da Amerika müttefiki olduğumuz için bizdeki ne şekil vereceklerine tam bence kanaat getiremiyorlardı. Kimine göre bizi de bölecekler, federasyon vesaire kurmaya çalışacaklardı. Kimine göre ise biz de bu işi demokrasi içinde farklı bir şekilde çözeceklerdi. Ama bir şekilde üniter yapıyla oynanacaktı yani. Bizde de oynanacaktı. Yani bugünkü gibi değildi, daha netti o zaman. Yani üniter yapıyla oynanma planları. Neyse tesadüftür ki Irak Savaşı süresince oynanan Kürt kartı ve P K K'nın Türkiye'ye defalarca ateşkes teklifiyle gelmesi, ateşkes ilan etmesi, Irak'ın tamamen işgali ve Saddam'ın devrilmesinden sonra bu kez de Suriye operasyonu başlarken gündeme geldi arkadaş. Tesadüfe bak. Bir anda kardeşim Esad, Özal yok Erdoğan gelmişti. Bizde de kardeşim Esad bir anda bir gecede Esed oluverdi. Ve P K K ile birinci açılım görüşmeleri başladı. Meşhur Dolmabahçe mütabakatı falan. iki bin on beş öncesinden söz ediyorum. P K K'ya Suriye'yi işgal edeceğiz. Orada devletimsi bir şey kurarsın. Türkiye'de bize lazım. O tarafla anlaş. Ki biz bu Suriye'yi birlikte devirelim. Oradan gireceğiz. Yani o mesaj gitmişti muhtemelen ve bunun üzerine birdenbire bir açılım çıktı ortaya. Bu hem bize gelmişti bu mesaj hem onlara ve gittiler Norveç'te buluştular, Gandil'e gittiler, İmralı'ya gittiler, Dolmabahçe'de buluştular. Yani belli Türkiye'nin ağzına P K K'yı bitireceğiz, açılım yap, anlaş, sulh yap, buna karşılık Suriye operasyonuna da destek ver balı sürülmüştü. Davul zurnayla sınırdan P K K'ları kabul ettik ya. Buradan girdiler, yukarı çıktılar falan.
Neyse. Yani birinci açılımı da başlatan Amerika'ydı ve bizi, Türkiye'yi ikna etmişlerdi. P K K'yı da bir şekilde ikna etmişlerdi. Neyse sonuçta amaç Amerika için hasıl oldu. Suriye'yi aldı, Esad'ı devirdi. Bizim açılım ise iç politik dengeler yüzünden güme gitti. Çünkü A K P'yi zorladı bu iş. Seçim kaybetti iki bin on beşte ilk kez azınlığa düştü. Belki Erdoğan da biraz başına örülen çoraba uyandı da ortalığa da çaktırmadı diyelim hadi. Ve şimdi de P K K silah bıraktı. Birdenbire yeni bir açılımla karşı karşıyayız. Irak operasyonu sırasında öyle olmuştu. Suriye operasyonu sırasında öyle olmuştu. Ve şimdi bir tane daha. Bu sefer İran. Oraya geleceğim. Açıkçası zaten P K K terörü zaten bitmiş gibiydi de tam bitecek diye seviniyoruz da aman Allah'ım o ne? Bu sefer de sanki o beklediğimiz İran operasyonu başladı gibi. Sanki Büyük Orta Doğu planı işliyor arkadaşım. Bu sefer tetiği İran için çektiler. Amerika ben yokum diyor ama İsrail yaptı diyor ama bir yerden işin ucuna girecek. Trump zaten biz İsrail'in arkasındayız demeye başladı. Kaç yıl sürer kestiremiyorum. Ama ağır ağır benim gördüğüm o İran'ın da işi bitecek. Yani çok kuvvetli devlet olmaz falan filan demeyin. Yani on on beş yıl içinde Allah bu dinleyenlerden ve konuşulan, konuşan benim ne kadar ömür verirse göreceğiz bunu verirlerse. Bitecek bu iş bir şekilde. Yani yaşatmayacaklar İran'da o yönetimi, Mollalar yönetimi. Belli ki Türkiye'de biraz işin içine girecek. Ya da Irak-Suriye operasyonları gibi seyirci kalması ya da az, azıcık ucundan bulaşması sağlanacak. Ha burada bağıracağız, çağıracağız tabii herkes. İsrail şöyle de böyle de falan diye ama Amerika'ya laf kondurmayacağız. Hiç merak etmeyin. Operasyon yürüyecek. Görevini yapacağız herkes. Sallayacak duracak. Şimdi bakın. Hiçbir şey tesadüf değildir. İran operasyonu sürecinde tabii yine P K K'nın oradaki kolu P J A K kullanılacak. Zaten İran'da Kürdistan'da var. Ve içeriden de İran bölünmeye çalışacak. En son bir eylemler vardı hatırlarsınız, kaç kişi ölmüştü başörtüsü nedeniyle, şununla bununla çıkmıştı başörtüsü zorunluluğu nedeniyle. Hep onlar da hep Kürt ağırlıklı isyanlardı. Şimdi İsrail'in bugün İran için düğmeye basmasının anlamı budur. Büyük Orta Doğu projesini bir şekilde şu ana kadar en az hasarlı Türkiye atlatmaya çalıştı, çalışıyor. Biraz en az, az hasarlı biz atlattık. Biraz da seyirci kalmaya mecbur kaldık gibi geliyor. Ve en son sıradayız ama Türkiye'yi yine de koruyan bir zırh var ki asıl ona gelmek istiyorum. Biz niye en son sıradayız? Bizim niye bu kadar üzerimize ilk gelmediler veya dolaylı dolaylı geldiler, başka türlü müdahalelerle geldiler? Bizi koruyan tek bir sırr var. İyi kötü o da Atatürk'ün kurduğu ilk ve tek dünyanın ilk ve tek Müslüman ülkesi olması. <coughs> Bize bahane bulmakta zorlanıyorlardı. Dua edin. Biz Büyük Orta Doğu Projesi'nin gazabından şu ana kadar koruyan Büyük Atatürk'ün inanılmaz öngörüsüdür. Yani Cumhuriyet öncesi kafayı geri getirmeye çalışanlarsa Büyük Orta Doğu Projesi'nin sadece piyonları olabilirler.